Çok randevu alan oldu benden.
20 Ağustos'ta SH Termik Santralı'nın özelleştirme kapsamına alındıktan sonra biz bu direniş çadırımızı buraya kurduk. Soma'da yaşanan işçi maden faciasının neticesinde Soma halkının ve Soma'da yaşayan insanların perişan olduğunu hep beraber gördük. Biz bunlarla ilgili Soma'daki sivil toplum örgütleriyle beraber toplanarak Manisa milletvekillerini buraya toplantıya çağırdık. Daha sonraki yapılan yerlerde dahil toplumsal kölelik düzeni olarak adlandırıyoruz. Özelleştirmenin olduğu hiçbir yere mutluluk gelmediği gibi buraya da mutluluk gelmeyecek. 4C denen garabet bir yasa var. Buradaki çalışan arkadaşlarımızın sonunda ne olacağı belli değil. Böyle bir karamsar, henüz geçmiş bir şey yok. Derhal SH Termik Santralı'nın özelleştirme kapsamından çıkartılmasını istiyoruz.
Demek, açlık demek. Yolda da bahsettim, konuştum. Yani kavganın haklı olanı erkek dişi bilmiyor. Bütün halk birlik olmazsa kavga haklı olmuyor diyor ya türküde, veya kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu özelleştirmeyi tek tek yaptılar. Bütün santrallar direndi ama eğer bunu yayabilseydik tabana, bütün halka indirebilseydik Türkiye'de bunu başaramazlardı. Bunu çok iyi biliyorlar. Arkadaşlar 12 Eylül'ün olma nedeni zaten bu. 12 Eylül'ün eğer 12 Eylül'den önce yaşı ona yetişen arkadaşlarımız vardır. Bu özelleştirmeyi tartışamazlardı bile. Ve biz bunu 12 Eylül olmasa bile başardık. Buraya şu güne kadar ve bundan sonra da buradaki arkadaşların izni olmadan özel sektör giremez arkadaşlar. Buna inanıyorum ben. Daha önce giren özel sektör yetkilileri müdüriyeti santralının tarihinde 93 Ocağı'nda %95'le katılım vardı. Bu santralın geçmişi şanla şerefle doludur. Öyle kolay teslim olmaz. Arkadaşlarımızın ben burada yatağın işçileri gibi yatağın işçilerini örnek alarak aynı direnci ve direnişi göstereceklerine inanıyorum. Bu konuda bizim yapabileceğimiz bir şey olursa bizi aradıklarında biz yine burada daha yoğun bir şekilde İzmir'den ve çevre ilçelerden